Herkese iyi pazarlar, iyi hafta sonları. Türkiye'nin en büyük podcast buluşması ikinci Power Podcast Festivali dün başladı. Birbirinden keyifli podcastlerle bugün de devam ediyor. Ülkemize podcast dünyasının öne çıkan, ilgi çeken yenilikçi isimlerini Power Podcast Festivali'nde ağırlamaya devam ediyoruz ve bugün de gün boyunca canlı yayınlarla karşınızda olacağız. TeknoSeyir ekibine öncelikle te- teşekkür ediyorum. Çok keyifli, güzel bir podcast oldu ve şimdi de bu bölümde, bu seansta Rassal Yürüyüş ekibi bizlerle. Öncelikle hoş geldiniz. Açık Bilim'den tanıdığımız Tevfik Uyar ve sanatçı eğitmen Bager Akbay konuğumuz. Merhabalar, selamlar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhabalar.
Öncelikle şunu hemen belirteyim. PowerApp, YouTube ve Facebook sayfalarında eğer ki Rassal Yürüyüş ekibine sormak istediğiniz sorular varsa lütfen oradan paylaşın. Biz de e, onlarla konuşurken yeri geldiğinde hemen soruları onlara yöneltmeye çalışacağım. Şimdi e, Tevfik ve Bager, hemen böyle konuya dalmadan geride bıraktığımız şöyle bir birkaç ayı isterseniz ben bir konuşalım diyorum. Yani hayat boyu tabii şahit olmadığımız olağanüstü bir süreçten geçtik ve e, yani ben kendi podcast'imde de açıkçası konuştuğum birçok konuğum e, fiziksel e, yorgunluktan ziyade bir zihinsel yorgunluktan bahsediyor. Sizde durum nasıldı?
Tevfik.
Hangimiz başlayalım?
Tef, Tef,
Ya benim ba- basit aslında. Ee, ben bu süreç başladığında taşınma yaşadım. Ee, o yüzden o zordu. Ama sonra taşındıktan sonra atölyemin yakına taşındım. Ve a- ondan sonra bir anda benim için bitti. Üretim arttı. Ve şu anda üretiyorum aslında bütün hızımla. Benim için sadece o taşınma süreci zordu. Şu an çok rahatım aslında. Daha da hızlı üretiyorum. Hatta iki yıldır ertelediğim iki büyük projeme girdim. İlk birinde yüzde seksen doksana geldi. Birinde yarıladım diyebilirim. Öyle.
Tevfik.
Ben de tam tersi. Ben e, geçen hafta taşındım. Ben de bu sürecin sonunda taşındım.
<laughs>
Şu an hiçbir şey yapamıyorum. Hiçbir şey yapamıyorum yani. Kutu açıp yerleştirmek dışında. E, o yüzden yani önceki aylar iyiydim diyebilirim ama şu an için benim için de üretmek mümkün değil. O yüzden de zaten rassal yürüyüş biraz böyle paket paket yayınlandı. <laughs> Yani böyle düzenli yapamadık henüz yani.
Aha. Peki, şimdi Rassal Yürüyüş'e Bager izinle geçmeden önce biraz Tevfik'le ben açık bilime dair konuşmak istiyorum. Tevfik, e, seni birinci Power Podcast Festivali'nde burada ağırlamıştık. Tabii şu andakinden çok farklıydı. Burada benim karşımda seyircilerimiz vardı. Onlara, e, onlar sizlere sorularını canlı anlık yöneltebiliyordu. Daha keyifli, daha farklı bir atmosfer vardı. Şimdi e, oradan bugüne neler değişti? Son iki yıllık süreçte bir anlatır mısın açık bilim, aç, açık bilim cephesinde neler yaşandı, neler oldu?
Ya biz Açık Bilim'in e, lokomotif programı Muhabbet Teorisi'ni artık düzenli yapamıyoruz. E, çünkü yüz altmış küsür bölüm oldu ve bölümler ilerledikçe de daha mükemmeliyetçi olmaya çalıştığımız için yani üzerinde iyi bir şekilde konuşabileceğimiz konu sayısı azaldı. Çünkü orada muhabbet teorisini biraz daha etraflı olarak yapmaya çalışıyoruz. Yaklaşık bir, bir buçuk saat süren bir program. E, o yüzden hazırlanması ve e, düzenlemesi, organize etmesi o kadar kolay olmayabiliyor. Ama bu süreçte Açık Bilim Podcast kanalına bazı yeni programlar kazandırdık. Bunlardan bir tanesi zaten Profesör Doktor Mustafa Çetiner'in YouTube'da yaptığı yayının podcast tarafı. Yani onu podcast dinleyicilerine ulaştırıyoruz. Bunun dışında işte Emre Yorgancıgil'le Yarından Hikayeler diye bir programa başlamıştık. Geçen süreçte e, tabii biz onu canlı yapmayı arzu etmiştik. Korona süreci ortaya çıkana kadar da onu canlı yapabildik. Hatta en son verdiğimiz karar biz bunu yürüyerek yapalımdı. Bir bölümde öyle çektik. Küçükçekmece Gölü kıyısında yürüyerek selfie kamerasıyla çektik. Çünkü hani yürümenin de e, entelektüel camiada bir karşılığı var. Yürürken çok daha iyi muhabbet ediliyor. Zihin çok daha açık. Aslında rastsal yürüyüşün yürüyüşüne de atıfta <laughs> bulunuyorum burada. E, fakat o da Covid süreciyle baltalandı. Çünkü Emre ile olan programlarımız, Emre Yorgancıgil'le, o e, daha bir arada olduğumuz zaman yapabildiğimiz bir şey. Şey tadı kaçtı. Uzaktan yapınca onun tadı kaçtı. E, bunun dışında işte rastsal yürüyüşü biz ayrı bir kanal olarak dizayn ettik ama şu an podcast, tabii biz on bir yıldır yapıyoruz. Benim için hiç yeni bir şey değil.
Hı hı.
Ama insanlar bir podcast'i keşfetti. Ee, tabii bu biraz da işte Power F M'in de katkılarıyla oldu tabii. Yani podcast konusu gündeme çok iyi geldi. Herkes şu an podcast yayını yapmaya başladı. Dolayısıyla çok fazla da rekabet var. Yani izleyicinin, dinleyicinin dikkatini çekmek bence çok zor. Bu yüzden rastsal yürüyüşü biz Açık Bilim altında da yayınlıyoruz.
Hı hı.
Yani aslında rastsal yürüyüşün ayrı bir kanalı da var. Ama ilk başta insanlara tanıtabilmek için, bunu dinleyicilere tanıtabilmek için Açık Bilim kanalı altında rastsal yürüyüşü birkaç bölüm yayınlarız demiştik. Şu ana kadar her bölümü yayınladık. Devam ediyoruz. Çünkü istatistikleri kontrol ettiğim zaman Açık Bilim dinleyicilerinin tamamının, neredeyse tamamının rastsal yürüyüşü çok sevdiğini, mutlaka dinlediğini görüyoruz.
Aha.
O yüzden şimdi şey de yapamıyoruz yani her programda anons edelim, bakın bizim ayrı kanalımız var diye karar alıyoruz Bager'le. O kararı yerine getiremiyoruz, unutuyoruz rastsallıktan. Durum bu yani.
Anladım. Peki şimdi rastsal yürüyüşe geçerken son bir iki şey daha soracağım Tevfik sana açık bilime dair. iki bin on bir yılında başlayan bir macera değil mi?
Tabii.
Yani dergiyle başladı, sonra radyoyla bildiğim kadarıyla devam etti ve şu anda bakıyorum sen de birkaçını saydın. Yani muhabbet teorisi, bilim arası, yarından hikayeler, Neler olmuş, akıl var, mantık var. Yani Rassal Yürüyüş'te son olarak tabii buna eklendi. Biraz böyle sanki podcast platformuna evrilmeye başladı gibi e, diyebilir miyiz, değil mi? Yani birçok podcast'in bir araya geldi.
Biz aslında iki bin on beşte zaten öyle bir karar almıştık.
Hı hı.
Ondan sonra nörobilim, e, bilim fili, yani şu, e, onların yayınlarını da yayınlayarak başlamıştık.
Hı hı.
Dolayısıyla e, yani ilk başta tabii ki sadece bizim açık bilimin kayıtları vardı. Ama iki bin on beşten bu yana çok çeşitli programlara ev sahipliği yapıyoruz. Ee, tabii bunların bir şekilde bilimle, felsefeyle ilişkili olması gerekiyor.
Hı hı.
Yani bilim ve felsefe podcastleriyle ilgili e, bir platformuz zaten diyebiliriz. Yani amacımız da oydu. Kendiliğinden öyle olmadı. Hakikaten iki bin on beşte aldığımız bir kararla o noktaya geçtik yani.
Hı hı. Yani sen farklı podcastleri böyle tarayıp keşfedip onları platform çatısı altına almaya mı çalışıyorsun? Nasıl ilerliyor o işleyiş?
Aslında biz bir ekip, yani şey, biz hepimiz birbirimizle bağlantılı bir camiayız. O yüzden e, tam olarak keşfettim, taradım değil.
Hı hı. Hı hı.
E, hani biz böyle bir karar aldık, sizin kayıtları da biz de yayınlayalım mı dedik. Onlar da tabii dediler.
Hı hı.
O şekilde gerçekleşti. Yani öyle bir şey, e, yetenek avcılığı durumum <laughs> yok.
<chuckles> Aha.
Ya şu podcast güzelmiş, dur şunu bize alalım falan demiyoruz.
Aha.
E, zaten hep bağlantıda olduğumuz camia. Yani Bilim Fili de çok güzel bir e, web sitesi. Nörobilim aynı şekilde e, güzel bir web sitesi. Nöroblog pardon, Nöroblog. İşte e, ve biz hep bağlantıdaydık. Hep bir kontak halindeydik. Zaten onlar da aslında SoundCloud gibi platformlarda başlamışlardı. İşte biz de şeydi veya mesela Bilim Fili YouTube'da başlamıştı.
Hı hı.
Yani dedik ki biz sizi hali hazırda bu e, tarz içerikler dinlemeyi seven bir kitlemiz var. Hani size onlara da götürelim. Sonuçta sizin programlarınız güzel. Aynı şekilde Nöroblog da SoundCloud'da yapıyordu. Hani buradan da e, abonelik vesaire altyapısı o kadar başarılı olmayabilir. Herkesin SoundCloud hesabı yok. Hani e, biz hali hazırda işte iTunes, o zaman iTunes çok daha ön plandaydı. E, sadece genelde eskiden podcast dinleyicileri biraz daha Apple cephesindeydi yani. Hani onlara da size ulaştırabiliriz demiştik. E, genelde de o şekilde ilerliyor zaten. Hani doğrudan e, açık bilim altında podcast yapan ekipler genelde benim dahil olduğum, işte Bager'le ben ya da Emre'yle ben ya da Muhabbet Teorisi'ndeki gibi Kaan Çağrı ben gibi. Ama diğerleri hep başka platformlarda yayın yapan e, ama ses kaydını bizim yayınladığımız e, yayınlar.
Anladım. Peki o halde hemen buradan rassal yürüyüşe bağlayalım isterseniz. Yani siz e, daha önceden tanışıyor muydunuz rassal yürüyüşten önce? Nasıl ortaya çıktı? Rassal ne demek? Rassal yürüyüş ne demek? Şöyle nelerden konuşuyorsunuz? Çünkü ben mesela Google'da rassal yürüyüş diye tıkladığınızda, girdiğinizde, e, aradığınızda bambaşka şeyler çıkıyor. Matematik, istatistik değil mi? Biraz şöyle anlatır mısınız?
Bager'e bırakayım ben burada topu.
Evet, onunla başlayalım istersen.
Olur ya. Aslında şeyle başladı bizimki. Bir toplantıya gittik. İşte orada tanıştık Tevfik'le beraber. Ee, ikimiz de davet edilmiştik. İşte bir konu vardı.
Orada bir itirazım oldu benim. Tevfik'in de benzer bir itirazı oldu. Ya çıkışta konuşalım mı dedik. E, ve bir şekilde o konuşmaya döndü. E, ve biz o konuşmada üç saat böyle hiç durmadan e, sıçraya sıçraya konulardan konulara atlaya atlaya konuştuk ve çok güzel bir sohbetti. Şimdi yıllar sonra ya şöyle bir şey yapalım mı e, dediğimizde nasıl yapalım, nasıl konuşalım, bir podcast yapalım mı diye konuştuğumuzda rastsal yürüyüş aslında bu random walk dediğimiz, yani normalde birçok şey de olabilir. E, bir piksel ekranda rastgele ilerleyebilir. Zaten e, rastsal yürüyüşün grafiği o, onu gösteriyor aslında. Bunun grafik iz düşümünü gösteriyor. Yani bir kodla yazılmış bir grafik ve o hareketi gösteriyor. Hatta dünkü konuşmaları dinlerken e, ya bizim jingle'ımızı da böyle yapabilir miyiz acaba? Yani piyano üzerinde bir rastsal yürüyüşle e, bir jingle yapılabilir mi falan diye düşündüm. Dün biraz baktım, daha çıkmadı ama öyle bir şey ekleyebiliriz gibi geldi. Konu da aslında orada iki tane ana kavram vardı. Biri Strange Attractor. Strange Attractor'ın Türkçesi için ne demiştik Tevfik?
Cazip çekici.
Bunun mikrofonu öbür kamerasının mikrofonu. Onun da videosu
Nasıl?
Cazip çekici, cazip çekici.
Sol üstteki.
Heh, cazip çekici. Cazip çekicinin olayı şey şöyle, yani bir konu var ve konunun etrafında gezinerek gidiyorsunuz. Uzaklaşabiliyorsunuz ama konuya geri dönüyorsunuz. Rastsal yürüyüş biraz daha kopabiliyorsunuz aslında. Yani başlangıç noktanızı belirliyor ve oradan gezerek ilerliyorsunuz. O yüzden çok doğaçlama bir fikirdi. Çok basit bir fikir olduğu için e, rahat bir şekilde o yani bütün metodu oradan kurabildik. Beni, benim aklımda şöyle bir şey vardı. E, bizim gibi insanların yani işte atıyorum yolda yürürken, yemek yaparken muhabbeti kaçırabilecekleri ama yine de kopmayacakları, çünkü öyle bir hikaye akışın olmadığı. Ya Seinfeld benim için çok değerliydi hayatımda. Yani Seinfeld'de böyle e, hem çok keyif aldım hem de neresinden yakalarsam devam edebildiğim, internette bulduğum bir bölümü ortasından izleyebildiğim bir işti. O estetiği aklımda hep tuttum. Tabii ki onunla alakası yok format olarak ama e, daha sorgulama, belki fikirlerin tartışıldığı bir yer var ama dert oradan çıktı aslında. E, herhangi bir yerinden biri girip o sohbeti dinleyebilsin diye bir ana şeyi olmasın da aslında.
Tevfik, seninle devam edelim.
Ee, şimdi biraz da şöyle, yani açık, e, ya ben sürekli bilimsel referanslara bağlı kalıp ciddi ciddi konuşmak <laughs> zorunda olduğum yayınlardan artık bir anlamda sıkıldım ve farklı bir şey olmasını istiyordum.
Aha.
Bager sanatçı, e, ya Bager çok yönlü bir insan ama ta-, tabii ki sanat, sanatla ilgili tarafı daha çok ön plana çıkıyor. Ya ben de kendimin çok yönlü bir insan olduğunu düşünüyorum ama daha çok bilim ve rasyoneliteli, yani o rasyonel düşünmeyle ilgili tarafı ön plana çıkıyor. Bager'le ikimizin, işte Bager'in bahsettiği o kulaklarımızdan duman çıkan üç saatlik muhabbetteki e, meselemiz de oydu. Yani, yani bilim kurgudan sanata, yani şimdi ben de kısmen sanatla ilgileniyorum ama Bager de bir anlamda e, işte bilimle, veriyle ilgileniyor.
Zaten valla birbirimizi çok iyi tanımıyoruz belki. Bager sen mühendis kökenliydin değil mi? Yanlış hatırlamıyorum.
Ee, yani mühendislik okudum iki üç sene.
Ha tamam. <laughs> Yani
Ben. Ama fen lisesi çıkışlıyım. O yüzden hani matematik, bilim seven biriyim.
ha tamam. Ya işte birbirimizi belki o derece net tanımıyoruz. Çünkü biz birbirimizi fikirlerimizle tanıdık. Yani kişi önemli değil orada. Biz birbirimizi beceri ve fikirlerimizle tanıdık. Ee, ve işte Bager'le bir araya geldiğimiz zaman zaten ilk biz bir program çekmiştik. O kayıtlar kötü olduğu için koyamadık. Ama o programda bunu konuşmuştuk. Yani sanatla bilim arasındaki farkın e, açığa çıkardığı bazı avantajlar var. Yani ve dezavantajlar var. İşte bunların hepsini harmanlayabileceğimiz bir şey olsun istedik. E, fakat tabii rassallık noktasına ne ara geldik, nasıl geldik ben onu tam hatırlamıyorum. Ama madem ki dedik ki biz bu kadar sıçrayarak konuşuyoruz, e, en azından e, konumuzu da bırakalım, işte bir bilgisayar seçsin. Biz zaten nasılsa oradan sıçrayarak geleceğimiz yere gelebiliriz diye e, düşündük.
Yani kelimeler rastgele mi seçiliyor tamamen, yoksa belli bir çerçeve var mı gene de?
İlk programlarda rastgele Gen T R diye bir progr- şey kullandık.
Hı hı.
E, tamamen rastgele gelsin diye. Fakat onun tamamen rastgele olmadığını fark ettik. Çok dar bir dağarcıktan anlamsız, anlamsız demeyelim. Bütün kelimeler tek başına anlamsız olabilir. O önemli değil de.
Hı hı.
E, baktık ya be, yani çok küçük bir dağarcığı var ve aynı kelimeler de gelip duruyor.
beş yüz kelime.
Random, yani motoru da pek iyi değil. Sonra o yüzden Bager kendisi bir program yazdı. Hatta GitHub'da açık kaynak olarak onları da e, biz şey yaptık, e, kamuya açtık öyle söyleyeyim. E, o kelime dağarcığı üzerinden gidiyoruz. Bunu zamanla da zaten genişletiyoruz. Aklımıza geldikçe içerisine bir şeyler koyuyoruz.
Evet.
Ama
Bazen sınırlı bir set oluyor. Yani diyoruz ki bu yüz kelime içinden seçsin, alakalı bir şey oldu diye. Onu denedik. Aslında deniyoruz hala formatı. Bazen iki kelime deniyoruz. İki kelime seçiyoruz.
Hı hı.
Yani iki kelime arasındaki ilişkiyi kurabilirim diye. Burada ben kızımla da deniyorum. Kızım on yaşında ve akşamları ona hikaye anlatırken rastgele kelimeyle başlıyorum. Hikaye sıkışınca bir rastgele kelime daha alıyorum. Başta çok kızdı bana. Niye kendin üretmiyorsun hikayeyi? Niye bir yerden geliyor diye. Sonra hoşuna gitmeye başladı. Bir sonraki kelime ne olacak? Bana kelimeyi de söyle diyor. Nasıl bağlayacağımı görmek istiyor vesaire.
Mesela
Dolayısıyla o hikaye anlatıcının bir kutsallığı var ya, çok hakim olma üzerine falan.
hı hı.
Burada biraz daha meta kutsallığa gidiyor iş. Yani hikayedeki içerik değil sadece, onu anlatan kişinin üslubu, bağlama şekli vesaire, bunlar önemli oluyor.
Şunu soracağım o zaman, yani biraz sanki rastgele sözlüğü açıp da içinden bir kelime seçip ona dair konuşmak gibi, benim anladığım bu. Şimdi ilk başlarda mesela e, Tevfik sen de dedin, yani tek bir kelimeden ilerledik. Yani sevmek vardı mesela, değil mi bir podcast'te? Kötü üzerine konuşmak. Kötü üzerine herhalde çok rahat uzun sürede konuşulabilir. Ee, ama işte bazı kelimeler var ki mesela site, işte nörolojik, biraz daha hani spesifik alanlara girmeniz gerekebiliyor.
Ama dediğin gibi son podcastlerde iki kelimeye çıkmış ki oyun ve eşek. Bunları e, işte bulmuşsunuz. Bir sonrakinde oluş ve komutan var. Yani e, tamamen birbiriyle alakasız kelimeleri bir e, ana temada olmadan nasıl bir e, şey yapabiliyorsunuz? Üzerine işte on dakika, on, on beş dakika konuşabiliyorsunuz. Yani bir ana tema var mı ya da bunları nasıl e, bir ortak çerçevede buluşturabilirsiniz?
O sadece çıkış noktası. Yani Random Walk'un özelliği de o zaten.
Hı hı.
Ee, bir çıkış noktası o. Oradan her yere gidebiliriz. Yani hani e, Mahmut Tuncer'in dediği gibi halay sizi her yere götürür. <laughs> Yani <laughs> o kelimeler bizi her yere götürebilir.
Aha.
Mesela oyunla eşek dediğimiz zaman aklınıza sizin ne geliyor?
Oyun ve eşek. Ee, bir şey, hangi oyunda eşek?
Uzun eşek.
Uzun eşek geliyor, evet, direkt aynen.
Uzun eşek direkt mesela. Yani bir de bunun eğlenceli bir tarafı da var.
Oradan oyunlara mı bağlıyorsunuz işte çocuk oyunları gibi değil mi? Oradan işte insanlar bir araya geldiğinde oradan bir başla ama bir ana tema yok anladığım kadarıyla. Çünkü ikinizin de hani bu sanat, eğitim, bilim e, kökeni olduğu için bunu sormak istiyorum.
Her yere gidebilir.
Aha.
Potansiyel olarak her şeyi konuşabiliriz. Yani
Şimdi bir şey ekleyeyim mi orada? Metod var. Yani şöyle bir şey var. Bizim sorgulama şekillerimiz var. Bu sorgulama şekillerini geçici olarak kullanma, geri oradan çıkabilme. Yani örneğin bir tanım yapacağız. Etimolojiye girmemiz gerekiyor. Bakıyoruz ne var ne yok. Okey, tamam, kültürümüzde ne var? Oraya bakıyoruz. Biraz daha e, lokal bir yerden bakmaya çalışıyoruz. Sonra bu kelimenin edebiyatta, tarihte, bilimde kullanımları çıkıyor. Ama yine baktığınızda şey var, bir metodoloji var. E, bazen sıkışınca çok fazla bilim üzerine başka yerlere doğru sıçrıyoruz. Ya da şu, şuna da izin veriyoruz. Yani diyelim benim içimde bir şey sıcak o gün. Ki o konuşmada olmuştu. Simülasyon teorisi de falan bitti o konuşma.
evet.
Ee, dolayısıyla o sıcak yerlere geçişe de izin veriyorsunuz. Yani şöyle düşünebilirsiniz. İki arkadaş yolda yürüyorsunuz ve bir sürü şey görüyorsunuz. Ve bir muhabbet devam ediyor. Eğer siz güzel bir muhabbet ediyorsanız yolda gördükleriniz aslında bahane olmaya başlıyor.
Ya bir de yöntemlerimizden bir tanesi de aslında eklemek gerekir. Provokatif sorular sormak birbirimize. Yani bir, bir konuda bir yargı dile getirdiysek karşı tarafa ya bunu öyle düşünmesek bile çelişkili olabilecek bir durumu daha açıklamasını istiyoruz o zaman. Yani hani madem böyle söylüyorsun, e bunu nasıl açıklayacaksın diye. O zaten yeni yeni parantezler açıyor. Yani belki yani rassal yürüyüşe telif koysalar bu adı kullanamazsın, kullanamazsınız deseler belki açılır kapalır parantezler falan <laughs> koyabiliriz buraya şeyin adını.
Aha.
Gerçi kapanmıyor parantezler düşününce. <laughs> Süre bitiyor ve kesiyoruz.
Aha. <laughs>
<laughs> Ona sinir olan izleyicilerimiz var ya. Yani niye bu kadar erken kestiniz diye.
Peki süre dedin, şimdi bizim galiba bir on dakika falan var yanlış bakmıyorsam. Şimdi ben sizden yayın öncesinde söz aldım bir RASSAL yürüyüş. Tabii bu podcast festivalinin en güzel taraflarından bir tanesi sizin takipçileriniz olduğu kadar, e, işte sizleri uzun süredir takip edenler olduğu kadar şu anda keşfedenler de var sizi. Onlara da bir tadımlık böyle RASSAL yürüyüş kaydı da rica edeceğim birazdan. E, Tevfik, son şunu da merak ediyorum. Yani e, sen önceki festivale buraya geldiğinde mesela e, açık bilime dair iki bin on sekizde buradaki e, yani e, sitenin içindeki podcastlerin toplam dinlenme sayısının üç milyonu geçtiğini söylemiştin. Hatta web sitesi de günlük yüz on bin hit alıyormuş. Yani şu e, pandemi sürecinde düşünecek olursan bu sayı arttı mı? Son dönemde nedir? Yani dinlenme sayını, sayılarını etkiledi mi?
Vallahi yani şöyle son birkaç e, aydır istatistikleri detaylı <laughs> takip etmiyorum açıkçası. Onu itiraf ederek başlayayım ama hani genel olarak e, ben hani sitedeki toplam trafik rakamlarına bazen baktığım için o çok fazla değişmedi gibi geliyor bana.
Hı hı. Hı hı.
Yani biraz sabit ilerliyoruz.
Hı hı. Anladım.
Ama şu var işte podcast sayısı artmasına rağmen bizim sabit kalabilmemizi ben artış olarak yorumlarım.
Hı hı. Anladım. Peki.
Çünkü çok fazla podcast var.
Hı hı.
Ee, hatta çok ünlü isimler de podcast'e girişti.
Değil mi?
Dolayısıyla hani e, insan ya ben her şeyi, hemen hemen her şeyi, sadece podcast değil yani tüm yayınları insanların vakitlerinden alma yarışı olarak görüyorum. Yani biz öyle bir yarıştayız hissi için söylemiyorum. Yani rekabetin doğası bu.
Hı hı.
İnsanların günde iki saat böyle bir şeye vakit ayıracak. Hangisini ayırsın?
Hı hı.
Tabii insan, hepimiz bunu seçiyoruz. Ben kendim de öyle tabii ki yani bu arada. <laughs> Kendi podcastlerimizi zaten biz yaptığımız için dinlemiyorum. <laughs> O yüzden ben de iki saatimi başka podcastlere ayırıyorum ama e, dolayısıyla bu kadar podcast sayısı artmışken, hatta pek çok hali hazırda takipçisi bulunan ünlü isimler de podcast'e girmişken ben e, sabit kalışımızı bir artış olarak yorumlarım açıkçası.
<chuckles> Aha. Anladım. Bager, sen neler söylersin? Yani ülkemizde, dünyada son yıllarda bir podcast patlaması var. Dinlenme sayıları sürekli artıyor. Yeni podcast üreticileri ortaya çıkmaya başlıyor. Sen nasıl görüyorsun?
Hı hı. Ya ben şimdi dün dinlerken ne zaman ben podcast dinlemeye başladım diye ona baktım. Yani bir açık radyoyu dinlediğim şeyler vardı. Onlar podcast gibi yayınlıyordu. O sayılmaz herhalde ama adaptasyon varmış ilk olarak iki bin on birden beri dinlediğim. En eski oymuş. Hatta onlar artık on bir on sekiz var işte. Ha geldi ha gelecek.
girişimci muhabbeti, işte tabii açık bilimin bilim kurgu sohbetleri özellikle. Türkiye'de şey var, zaman altı gibi böyle biraz daha radyo tiyatrosu yapanlar var. Bir iki tane daha vardı. Onlar çok ilgimi çekiyordu. Podcast hiçbir zaman bende podcast ismiyle değildi o yüzden. Radio da vardı.
Hı hı.
Yani radyo yayınları da vardı ne diyeyim. Podcast'ler de vardı. Ama şunu biliyorum. Bir ara bunu hatta bizim biz de konuştuk mu acaba hatırlamıyorum şeylerden birinde de. Ben kulaklığın bir sonraki büyük cihaz olduğunu düşünüyorum. Yani kulaklığa döneceğiz. Çünkü ekran gözümüzü alıyor ya. Ve bu bir sürü iş yapmamızı engelliyor. Cep telefonundaki bir sürü şeyi ekransız yapabiliriz. Ee, bu asistanlar desteğiyle kulaklık yirmi dört saat takılan ve bütün gün hayatımızı idare ettiren bir şeye dönecek. O yüzden podcast'te kesinlikle büyüyecek. Yani ilişkili bir şekilde.
Hı hı.
Ama şu an anladığımız podcast olmayabilir.
Anladım. Peki. Şimdi yaklaşık beş altı dakika var. Sözünü de almıştım. Ben şimdi iki tane rastgele kelime seçtim. Bakalım tepkiniz nasıl olacak ve rassal yürüyüşün şöyle bir işte beş dakikalık ortalama bir tadımlık sizden kaydını e, dinli, duymuş olacağız. Hazır mısınız?
Yarım porsiyon
Ben sadece bir tane ufak bir şey belirteyim. Biraz zorlanıyorum konuşurken.
Tamam.
Kendimi duyuyorum. O yüzden bir takılmalar oluyorsa kusura bakmayın.
Ha ha. <laughs> Tamam.
Elimden geldiğince o akışa giremeyebilirim. Girmeye çalışacağım.
Tamam. Tevfik sen bir şey diyordun.
gayet iyisin abi.
Ha, hazırsın. Süper. Peki. İlk kelime göz.
Evet.
Tamam. İkincisi de tiyatro.
Göz ve tiyatro. Mesela ben direkt
Söz sizde.
Gören, evet.
aklıma gelenden başlayayım. Abi tiyatroda neden seyirciye sırtını dönmezsin? Hep göz teması, gö- gözlerin gözleri görmesi mi gerekiyor? Ne dersin?
Yani insanın dönersin aslında, özel kasıtlı sahneler vardır. Bir de sahnenin açısının değiştiği yerler vardır. Yani biraz daha geniş açılı yerlerde. Mesela ben köşeden izlerim oyunu. Geçen bir oyunu yandan izledim. Koltuk kalmamış seyircilerde. Yana koltuk atmışlar. Hatta oyuncu arkadaşım ya niye oradan izledin dedi. Ben de çalışmadığın yer yani burası daha heyecanlı dedim. Ee, ya o evet. Genelde önünden görmen lazım vakayı. İfadeyi görmek mesela yüz ifadesi çok ciddi bir bilgi içeriyor.
Evet.
Bir orada şey var, gözetleme çekeceğim. Yani tiyatro biraz izlenen ve gözetleyen arasında bir ilişki var. Dolayısıyla sen aslında tiyatroda karanlıktasın ya, seyirci genelde öyle. O yüzden aslında gözetleyensin. Çünkü çoğu zaman oyunda senin farkında falan değiller. Yani bir şeyler dönüyor orada. Sen orada gözetliyorsun. İster uyukla, ister bak ne oluyor ne bitiyor. Bir saniye.
Evet. Benim de geçen aklıma şey geldi. Mesela e, sinemada gerçekçiliği yakalamak çok önemli. Değil mi? Bir dekor vesaire, odalar, değil mi? Eşyalar vesaire. Ama tiyatroda sanki herkes ortak bir yalana inanır gibi şey yapıyorlar. Hani orada o dekorun olduğunu varsayıyoruz. Hepimiz bunu varsayıyoruz ve keyifli olan da bu bu arada. Yani hani e, hepimiz orada o dünyanın var olduğuna inanıyor olmamız. Ama sinemada öyle olmuyor. Sinemada herkes müthiş gerçekçilik arıyor.
Tam öyle değil ya. Sinemanın da kendi gerçekliği var. Yani o, o çok profesyonelleşti. Belki o yüzden onu yiyoruz. Ama sinemanın da mesela atıyorum şey var. Gerçek ölüm sahnelerini filmlerde kullandığı bölümler var. Ve insanlar ne kadar yapay olmuş, ne kadar kötü oynanmış diyor.
Bilmiyorum.
Yani sinemanın da bir kendi gerçekliği var, yapay. Hatta zaten şu an hayatımızı mahveden o. Sokaktaki insanların herkes sinema aktörüne benziyor. Yani tam benzemiyor ama ona doğru gidiyor. Yani davranışı. Ben sokakta kimseye benzemeyen birini gördüğümde şaşırıyorum. Mutlu oluyorum yani. Bu kişi o bombardımandan bir şekilde kurtulabilmiş gibi yani.
Peki sen onu nasıl tayin ediyorsun? Kimseye benzemediğini nasıl fark ediyorsun? Ya hiç izleme, izlemediğin bir filmi, filmdekine benziyorsa o adam.
E, garip. Yo yo hayır. Yani evet, olabilir ama aynısından hiç yoksa yeterince izlenmemiş bir filmdir. Yani anlatabildim mi? Duruşu, davranışı, konuşması, kıyafeti, saçı birbirine uyumluysa, hani uyumlu olma derdimiz var ya, aksak insanı azalmaya başladı. Eskiden sokakta çok aksak kişi görürdük. Şu an herkes kendi içinde tutarlı. Çünkü tutarsızsan birileri seni dürtüyor. Ya, ya oraya git ya buraya git diyor mesela. Ya bu saç bu kıyafeti olmamış diyor mesela. En basitinden ya. O olmamışlık olmuşu tanımlıyor. Ve o iktidar da sinema imgenin iktidarından çıktı aslında.
Serdar son bir buçuk dakika.
Evet. Hmm. Bu buradan da modaya geçebiliriz o zaman yani. Yani bu bir mod, moda dediğimiz aslında tam olarak da bu mudur peki?
Hmm. Ee,
Nasıl tanımlarsın modayı?
ya moda şu an öyle bir şey değil aslında. Bir sürü bir şey var. Yani ne bileyim biri diyor ki şu kumaş daha ucuz, daha bol olacak.
Yok yok onu demiyorum. Yok yok bak daha provokatif bir şey. Tutarlı olma modası mı bu yani? Dedin ya herkes tutarlı ol-
Hmm. Bu tasarım problemi.
Evet, duydum.
Evet. Yani tut, şey gibi atomları tutarlı olan yapılara doğanın zorlaması gibi biz de kendi içine tutarlı karakterlere zorlanıyoruz. Yani dolayısıyla ara formlar azalıyor. Ve zaten bu,
Ama tutarlılığı biz yaratıyoruz ya. Sonuçta.
evet evet kültürel anlamda ona bakıyorum şimdi. Ben canavarları seven biriyim. Mesela işte Moreş'in Allahyari var, İranlı bir sanatçı. Canavar formlarına bakıyor. Eski işte bu hikayelerdeki Şahmeran'da vesaire cinler, o ara formlara bakıyor. Ee, çok inanılmaz geliyor bana. Ursula Le Guin'de de vardır benzer şeyler. Ara formların azaldığı çünkü güvensizlik var ve sen bir formda uyman lazım. Bir de zamanın yok. Hızlı mesaj aktarman lazım. O yüzden anlaşılmaz olursan kimse sana bakmakla uğraşmıyor.
Şahane. Ha.
Süper. RASSAL Yürüyüş'ten
Yani
Bence vaktimiz azalmıştır.
<laughs> Evet evet.
Ben keseyim.
Burada daha fazlasını açık bilimde mi şu anda? RASSAL Yürüyüş'ü nerelerde dinleyebiliyor insanlar Tevfik?
Rassal Yürüyüş'ün kendi kanalı da var.
Hı hı.
Aratarak her yerden bulunabilir.
Hı hı.
Ama Açık Bilim'de de bir süre daha yayınlayacağız. Fakat yakında tamamen kendi kanalımıza geçeceğiz muhtemelen.
Hı hı.
O yüzden kendi kanalımızı aratıp abone olmayı unutmasınlar diyeyim.
Tamam, süper. Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Şahane bir sohbet oldu.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Bizi de çağırdığınız için.
teşekkür ederim.
Sağ olun.